Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza hoş geldi beyler. Evet, alıştınız biliyorum hemen postalı yani posta güvercinleri videosuna. Bakınız bugün hava biraz iyi. Soğuk olmasına rağmen. Bakınız arkadaşlar, bu 3 yaşında bir kuşum. Yazdan beri hiçbir kuşumu kaldırmıyorum arkadaşlar. Kaldırsam da 2 dakika 3 dakika ama hava bugün soğuk biraz. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım yatınca sapıtıyorlar mı? Evet arkadaşlar. Kuşumuzu kaldırdık bakınız. Yatan kuş uçuşundan hemen anlarsınız zaten. Bakalım arkadaşlar oyun oyun yapar mı? Bakınız alçak alçak uçuyor. Yazdan beri yatırdığımız kuşlar arkadaşlar. Biliyorsunuz malumunuz beni Doğan Atmaca hiç rahat bırakmıyor. Burada hemen geçen gördünüz zaten. Hemen kaptırabiliyoruz. Bakalım posta güvercinlerimiz ne yapıyor arkadaşlar? Onları merak edenler de var. Tabii oyun kuşlarımızı da merak edenler çok arkadaşlar. Şimdi oyun kuşunu paylaşıyorum. Abi postalı bize posta güvercinlerimizi çek. Posta güvercinlerini paylaşıyorum. Abim ne olur taklacıları çek. Şimdi ben biliyorsunuz iki tür kuş beslediğim için arkadaşlar onları çekmeye çalışıyorum ama hepsinin yeri ayrı. Şu anda bildiğiniz üzere yavru alma zamanı. Şimdi fazla göstermeyeyim. Bir dahaki videoya saklayalım onları. Bakınız arkadaşlar, yatan kuş görüyor musunuz? Hiç sağa sola yeltenmeden kalktı. Tabi oyun yapar mı yapmaz mı bilmem ama ben her zaman savunduğum ne? Benim kuşlarım yattıktan sonra uçmam demez arkadaşlar. Bakınız bu ilk uçuşu. Yani şöyle bir bakın. Kışa girerken yattı, öyle kaldı. Öyle kaldı arkadaşlar. Ondan sonra şimdi yavaş yavaş kaldıralım. Bakınız yavaş yavaş açılmaya başladı. Birazdan kuşlarımızı çıkarır dışarı. Bakınız gargalar ötmeye başladı. Kızgın erkeğim. Şöyle isterseniz onların bölümüne bir girelim. Gelin bakayım. Gel gel. Gelin, sizlere merak edenler var. Gelin. Bakınız arkadaşlar. Bomba yem gene. Neler aldım geldim. Yemlerimizi aldık gene. Geçen videomda söylediğim yem aşırı gidiyor artık. Bakalım çıkarmaya çalışalım. Gelin. Gel. Rüzgar var arkadaşlar. Bakmayın böyle olduğuna. Gerçekten kafamda bere var. Keskin bir rüzgar var yani.
Görüyor musunuz? Gel. Bunlar inanın bana banyoyu bile işte çok zor çıkardım. Çünkü yerden ayağını kesen gittiği zaman arkadaşlar başımıza bela alıyoruz. Bu mevsimde görüyorsunuz bir tane kumru serçe hiçbir şey yok. Bakınız açıldı arkadaşlar, görüyor musunuz? Yeter ki biraz sadece uçurun. O kendi görevini yapar arkadaşlar. Aa, maşallah çıktı yerlere bakın, görüyorsunuz mu? Gel. Kuşlara bakın. Çıkmak bile istemiyorlar arkadaşlar. Aa, maşallah nereye çıktı gök? Tehlikeli yerlere gidiyor. Rüzgar da bu tarafa götürüyor arkadaşlar. Aslında ben uçurma falan değil arkadaşlar. Bu ben size sadece oyun kuşlarımı soran dostlarıma çok soran oluyor. Onun için kaldırdım bir. Gözünüzün önünde de denedik beyler. Kuş kalktı. Uçtu. Gel. Biraz korkarak uçuruyorum çünkü her an gelebilir baş belası. Şu rüzgara bakın. Görebiliyorsunuz mu? Keskin bir rüzgar var beyler. Aa, maşallah. Hiç zorlamadı beyler. İnanın bana. Bak benim her gün yani iki günde bir videolarımı takip ediyorsunuz. Kuş kendini hiç zorlamadan uçuyor arkadaşlar. Yani ben uçmam demiyor. Ben o yüzden seviyorum bunları. Bakalım. Geldi ama oynar mı? Evet, yavaş yavaş. İlk uçuş. Evet beyler, gözünüzde gördünüz. Bakınız şimdi ben korkuyorum yürümeye üstlerine. Böyle kalktılar mı başıma iş alıyorum beyler. Dur bakalım şöyle içeride neler var. Göstereyim size beyler. Bakınız maşallah. Görüyor musunuz çakmaklımın yavrularını? Nineleri bu dostlar. Kanat sakat. Dedeleri bu. Bakınız. Oğulları bu arkadaşlar. Şöyle çıkaralım isterseniz. Gel bakalım seni de çıkaralım baba. Hava biraz iyi ama dediğim gibi aşırı rüzgarlı beyler. Gel.
Gel. Bakınız bu kalkarsa baş belası. Temin gördünüz beyler, bakınız inen kuşumuz bu. Nerede o? Evet şu. Bakınız. Mavi yüzüklü, sarı takma boncuklu arkadaşlar. Biz her zaman ne diyoruz? Kuş sizi aldatmayacak. Bakınız o kuş şimdi eyvah. Kaldırdım ya onu arkadaşlar. 2 gün 3 gün böyle zorlayayım. Yani zorlayayım derken uçurayım sadece. Artık yavaş yavaş gene eski formuna girer. Tabii yavru gibi oynamasa da inşallah zevk vermeye başlar. Yeri geldi mi hepsini kaldırırız. Burada arkadaşlar hepsi uçan kuşlarım benim. Hepsini kaldırıyorum. Zamanı geldiği zaman. Bakınız 8 yaşında dişimizi görebiliyor musunuz? Kanat Doğan bir vurdu ona, bir daha öyle kaldı arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Bakınız Çerkenez'in vurup alıp götürdüğü erkeğimiz Rüzgar felaket beyler, söyleyeyim size. Garga da nereye geldi bakınız beyler. Biliyor musunuz? Görüyor musunuz mu? Büyük bir garga. Gel. Rüzgar felaket dediğim gibi. Gel. Şuraya bakınız arkadaşlar. Gel. Vitamin deposunu dün yaptık gene. Yem almaya gittik. Bu da baş belası şimdi kalkarsa arkadaşlar. Gel. Bakınız garga orada neler yapıyor. Evet arkadaşlar, sadece posta güvercini besleyen veya ona ilgi duyan arkadaşlarım, ben her zaman anlatıyorum. Benim esas güvercin aşkım oyun kuşu. Fakat şimdi posta kuşunun üreme dönemi, işte yavru alma dönemi, taklacılarında zaten tüyden sonra biliyorsunuz bu mevsimde doğanın baş belaları olduğu için fazla uçuramıyorum. Bakınız demin az bir dürttüm arkadaşlar ama istemeyerek dürttüm. Çünkü kuşlar çabuk burada kaptırıyoruz arkadaşlar. Avrupa'da yaşayanlar bilir, bu mevsimde burada kuş uçurmak gerçekten çok zor. Hele bakınız bu rüzgarda kuş buradan kendine aldı mı gidiyor zaten. Ondan sonra doğana, atmacaya yem oluyor. İn bakayım şimdi de kapatalım, gel. Gel, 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 gel. Alın arkadaşlar. Aferin, gel. Oradan girer artık, gel.
Evet arkadaşlar, posta kuşu videoları gelecek. Nasip olursa çekmeye çalışacağım. Ben bunları hem üşüdüm arkadaşlar hem de kapatalım. Sadece biraz şöyle oyun kuşlarımızı göstereyim istedim. Tabii uçurduğumuz zaman artık saatlik uçurduğumuz zaman gene çekip atacağız inşallah. Bu arada arkadaşlar bakınız yemimize, bir torba daha burada. Bakınız mineralımız aldım. Bakınız ne yaptım arkadaşlar. İçinde bu sefer palet yem de var. Şunları aldım geldim arkadaşlar. Şunca az şey görüyorsunuz 10-11 euro. Toplamda 2 torba yem. Bir de şunları aldık arkadaşlar. 67 euro. Yani şöyle bir Türkiye parasıyla karşılaştırın. Arkadaşlar kuş isterken veya yani 50 liraya 100 liraya kuş olmayacağını özellikle de bunca sene bunlara hizmet ettikten sonra arkadaşlar bilmeniz lazım. Şimdi ona göre yani bir yem olmuş artık neredeyse 30 lira arkadaşlar. Yani ona göre. Bu arada şu yavruları da gösterecektim size, unuttum. Bakınız arkadaşlar, onlara ayrı bir takviye yapıyorum. Gördünüz otu buraya şöyle dur, pardon elim acıdı. Görüyorsunuz yavru nasıl gelişmeye hemen başladı. Kursağa bakın. Biraz takviye ile oldu arkadaşlar. Bunlar da bakınız maşallah arkadaşlar. Bunlar da yırttı gibi. Çok güzel gök verecek yalnız iki tane açık. Aynı anne gibi. Evet dostlar, taklacı veya oyun kuşu şeyi isteyenler, videosu isteyenler görüyorsunuz. Tabi sefer mefer yaptırmadık. Şöyle bir kaldırdık. Hani videoyu boş geçmemek adına. Bakınız inen erkek bu. Arkadaşlar bu yumurtladı ikinciyi ama ben şimdi bekliyorum içeride. Postalarından yumurtlayacak var. Deli yumurtlayacak, delinin eşi. Bugün onları buraya kaydırmayı düşünüyorum. Alt tarafta arkadaşlar, yani şimdi sürpriz olacak size ama yavrular yok. Onları kaydırdım, onlara çekerim. Burada dişi yumurtlayacak. Dişi yumurtlayınca da ne yapacağız bu sefer? Ya kırmızıyı, çünkü kırmızı denk gelecek herhalde yumurtaları. Aktaracağız arkadaşlar ve ondan sonra da artık dişi erkek ayırıp işimize bakacağız. Evet sevgili dostlarım. Gene bugün böyle bir video oldu. Oyun kuşu videosu oldu. Tam tabii kuş uçurmadık etmedik ama size sadece bilgi amaçlı şöyle bir çekeyim dedim arkadaşlar. Evet dostlar, ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma son vermek istiyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar arkadaşlar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın dostlar.